Mehter çaldıkça alandaki kalabalık arttı. Akşehir'de pandemi dolayısıyla 2 yıldır düzenlenemeyen geleneksel Hıdırellez etkinliği bu yıl yüzlerce kişiyi kent ormanı Nimetullah Nahçıvani Türbesi'nde buluşturdu.
Bugün birkaç gündür yağmur bereketimiz var. Özlediğimiz bir bereket. Kışımız karla, bereketle dolu geçti elhamdülillah. Bugünlerde de inşallah yağmur bereketiyle bu bereketimiz devam ediyor. İnşallah bu Hıdrellez günümüzde, Hıdrellez bereketiyle bu bereket daha da artacak. Bu sene tüm ülkemiz için, çiftçilerimiz için, milletimiz için bereketli bir yıl olacak diye inanıyorum, düşünüyorum.
İlçe protokolü de tam kadro etkinlik alanındaydı. Hasret giderildi, müzik dinletisi ve halk oyunları ilgiyle izlendi. Halk oyunlarının ardından etkinliğe katılan yüzlerce kişi farklı yarışmaların yapıldığı alana odaklandı.
Evet, kim? Yarışması birincisi. Teşekkür ediyoruz.
Kaşıkla yumurta taşıma yarışmasının ardından yumurta kırma oyunu, çuvalla koşma yarışması, halat çekme, yoğurdun içinden para bulma ve bilek güreşi yarışları ilgiyle takip edildi.
2, 3. Evet. Evet. Teşekkür ediyoruz.
Etkinlikte gölle ikramı öncesi yılın bereketli, sağlıklı ve bolluk içinde geçmesi için dua edildi.
Ya Rabbel Alemin, ülkemize, milletimize, memleketimize birlik, dirlik, düzenlikleri ihsan eyle. Bozmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi.
Duanın ardından etkinliğe katılan protokol tarafından Akşehir Belediyesi'nin ikramı olan gölleler vatandaşlara dağıtıldı. Buğday, nohut, kuru fasulye gibi baklagillerin haşlanarak pişirilmesinden oluşan ve bereketi temsil eden gölleden almak isteyen vatandaşların yoğun talebi sayesinde gölle kazanları kısa sürede bitti.